Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dildir. Ancak bazı kelimeler yazıldığı gibi okunmamaktadır. Bunlardan bazıları: Yazılışı naçizane olan kelimenin okunuşu nacizanedir. Yazılışı bayağı olan kelimenin okunuşu bayağıdır. Yazılışı ağabey olan kelimenin okunuşu abidir. Bu aynı zamanda kısa olarak da böyle söylenir. Yazılışı beyzbol olan kelimenin okunuşu bezboldur. Yazılışı cereyan olan kelimenin okunuşu ceryandır. Yazılışı stajyer olan kelimenin okunuşu stajyerdir. Yazılışı mezura olan kelimenin okunuşu mezurodur. Yazılışı inisiyatif olan kelimenin okunuşu inisiyatiftir. Yazılışı zatürre olan kelimenin okunuşu zatürredir. Yazılışı sezaryen olan kelimenin okunuşu sezaryandır. Yazılışı itibarıyla olan kelimenin okunuşu itibariyledir. Yazılışı vejetaryen olan kelimenin okunuşu vejetaryandır. Yazılışı mağaza olan kelimenin okunuşu mağaza ya da mağazadır. Yazılışı haydi olan kelimenin okunuşu hadidir. Yazılışı İstanbul olan kelimenin okunuşu İstanbul'dur. Yazılışı kağıt olan kelimenin okunuşu kağıttır.
Yazılışı bağışlamak olan kelimenin okunuşu bağışlamaktır. Yazılışı gelecek olan kelimenin okunuşu gelecektir. Yazılışı gitmeyecek olan kelimenin okunuşu gitmeyecektir. Yazılışı kalacağız olan kelimenin okunuşu kalacağızdır. Yazılışı inmeyeceğim olan kelimenin okunuşu inmeyeceğimdir. Hane ile biten kelimeler. Yazılışı postahane olan kelimenin okunuşu postane. Yazılışı hastahane olan kelimenin okunuşu hastanedir. Yazılışı bir olan kelimenin okunuşu bi'dir. Yazılışı burada, orada, şurada olan kelimelerin okunuşu burada, orada, şuradadır. Yazılışı değil olan kelimenin okunuşu değil ya da değildir. Yazılışı sorayım olan kelimenin okunuşu sorayımdır. Yazılışı aerobik olan kelimenin okunuşu aerobiktir. Bu kelimelerin birçoğu telaffuz hatası olarak.